Önümüzdeki birkaç yıl içinde video içeriklerinin ve film endüstrisinin nasıl bir değişim geçireceğini merak ediyor musunuz? Sürükleyici yani Immersive V R yüz seksen video formatının nasıl başladığını ve şu anda nasıl oldu da Apple Vision Pro için vazgeçilmez bir formata döndüğünü, V R yüz seksen içerik üretmek için gerekli ekipmanları ve bu içerikleri izleyebileceğiniz uygulamaları bu videoda bulacaksınız. Eğer hazırsanız başlayalım. Günümüzde teknolojik gelişmeler hayatımızın her alanında devrim yaratıyor. Özellikle sanal gerçeklik teknolojisinin yükselişi film yapımcılığını da köklü bir değişim sürecine soktu. Artık izleyiciler sadece bir hikayeyi izlemekle kalmıyor, adeta onun bir parçası haline geliyorlar. Öncelikle V R yüz seksenin ne olduğunu bilmeyenler için çok basitçe anlatalım. V R yüz seksen bir video formatıdır. Bu video formatının farklı olmasının sebebi sanal gerçeklik başlığıyla izlendiği zaman üç boyutlu olması ve yüz seksen derecelik izleme açısı sağlamasıdır. Bu özellikleri sebebiyle sanal gerçeklik başlığı ile izlenen V R yüz seksen videolar izleyen kişiye sanki oradaymış hissiyatını verir. Dilerseniz V R videolar hayatımıza nasıl girdi biraz bundan bahsedelim. Hikayemiz iki bin on iki yılında Palmer Luckey ve arkadaşlarının Oculus adını verdikleri sanal gerçeklik başlığını üretmeleriyle başlıyor. V R başlıklar hayatımıza girmeye başladıktan kısa bir süre sonra V R video adı verilen üç yüz altmış derece videolar ile karşılaştık. üç yüz altmış derece videolar adından da anlaşılacağı üzere izleyen kişinin çevresini panoramik olarak sağdan sola, yukarıdan aşağıya üç yüz altmış derece görebildiği video formatıdır. Ancak bugünün konusu üç yüz altmış derece videolar değil elbette. Bunun yarısı olan yüz seksen derece videolardan bahsedeceğiz. Öncelikle neden üç yüz altmış derece video üretilebiliyorken yüz seksen derecelik bir formata ihtiyaç duyuldu? Bundan bahsedelim. Bildiğiniz üzere V R videoların üretilmesindeki amaç bu içerikleri V R gözlük ile izleyen kişiye panoramik bir bakış açısı sağlayarak izleyicinin kendisini gerçekten de videonun içindeymiş gibi hissetmesini sağlamaktı. Ancak sonradan fark edildi ki üç yüz altmış derece videolarda üç boyut ve derinlik etkisi yaratan stereoskopik çekimlerin yapılması hem paralaks hataları sebebiyle hem de üretiminin zorluğu sebebiyle video üreticilerini farklı bir format arayışına itti. İşte tam da bu noktada Google mühendisleri iki bin on sekiz yılında V R yüz seksen adını verdikleri yeni bir V R video formatını duyurdular. üç yüz altmış derece videolardakine benzer şekilde izleyiciye panoramik bir bakış açısı sunan bu formatın en büyük farkı yüz seksen derece ile sınırlı olmasıydı. Yani V R başlık ile izleyen kişi etrafını soldan sağa ve yukarıdan aşağıya yüz seksen derecelik bir açı ile görebiliyordu.
Şimdi diyebilirsiniz ki üç yüz altmış derece izleme açısı varken neden yüz seksen derece videolara ihtiyaç duyuldu? Bunu kısaca anlatalım. V R yüz seksenin V R üç yüz altmışa oranla birkaç önemli avantajı vardı. Birincisi, üç yüz altmış derece videolarda içerik sekiz K bile üretiliyor olsa da videonun panoramik düzlemde yayılıyor olması sebebiyle videoyu V R başlık ile izleyenler için çözünürlük yetersiz kalıyordu. Yani görüntü kalitesi istenilen netliğe ulaşmakta zorlanıyordu. Dolayısıyla bu durum izleyicileri tatmin etmiyordu. yüz seksen derece video ise görüntüyü üç yüz altmış derece videonun yarısı kadar yaydığı için görüntü kalitesi anlamında en baştan fark yarattı. Tahmin edeceğiniz üzere V R başlıklarda gerçeklik hissiyatını en çok etkileyen şeylerden birisi çözünürlük ve dolayısıyla görüntünün kalitesi oluyor. V R yüz seksen bu probleme bir çözüm sunmuş oldu. İkinci sebep, stereoskopik üç boyutlu görüntünün daha kolay yaratılabiliyor olmasıydı. üç yüz altmış derece stereoskopik videolardaki gibi üst üste binen paralaks görüntüler bu yeni formatta çok daha kolay düzeltilebiliyordu. Bir diğer üçüncü sebep ise V R yüz seksen video içeriği üretmenin üç yüz altmış derece video üretmeye oranla çok daha kolay olmasıydı. V R yüz seksen çekimlerinde kameraman kameranın arkasında durabiliyorken üç yüz altmış videolarda kameraman eğer konunun öznesi değilse saklanmak ve kendisini panoramik kadrajdan çıkartmak zorunda kalıyordu. Yeni çıkan V R yüz seksen formatı Google'ın da desteğiyle adından söz ettirmeye başlamıştı. Bu alandaki gelişmeler yeni kompakt kameraların da kısa sürede üretilmesiyle birlikte aralarında benim de bulunduğum birçok V R video üreticisini heyecanlandırmaya yetmişti. Tam da bugünlerde ilginç bir gelişme oldu. O dönemde Meta'nın satın aldığı Oculus platformunda NextVR adı verilen bir uygulama sahneye çıktı. Belki hatırlayanlar vardır. NextVR, başta N B A görüntüleri olmak üzere birkaç farklı spor türünde V R video içerikleri üreten bir girişimdi. Aslında V R yüz seksen video formatının da ortaya çıkması ile birlikte sporun heyecanını üç boyutlu olarak izleyiciye ulaştırmanın güzel bir yolunu bulmuşlardı. Açıkçası benim de o dönemde en sevdiğim ve beni en çok heyecanlandıran uygulama NextVR'dı. İtiraf etmem gerekirse NextVR'ın içeriklerini izledikten sonra geleceğin dijital yayıncılığının V R yüz seksen içerikler üzerine kurulacağına emin olmuştum.
Peki bilin bakalım Next V R'a ne oldu? Bizler yeni gelecek içerikleri heyecan içinde beklerken iki bin yirmi yılında Apple Next V R'ı yüz milyon dolar karşılığında satın aldığını duyurdu. Evet, yanlış duymadınız. Bundan beş yıl önce V R teknolojisi ile ilgili hiçbir yatırımı olmayan Apple bir anda ortaya çıkmış ve bir V R yüz seksen içerik üreticisi ve platformu olan Next V R'ı önce satın almış, sonra da piyasadan tamamen silmişti. Gerçekte olan ise aslında şuydu. V R yüz seksen formatının geleceğin medyası olacağını bizler gibi Apple'da fark etmişti. Muhtemelen o yıllarda V R başlık üretmeyi planlıyorlardı ve şunu da gayet iyi biliyorlardı ki başlık üretmek tek başına yeterli olmayacaktı. Bu başlığın içine insanları heyecanlandıran içerikler de koymaları gerekecekti. Dolayısıyla Apple aslında hem Next V R'ı Meta'nın uygulama marketinden çıkartmış oldu hem de kendisine ileriye dönük bir kaynak yaratmayı planladı. Nitekim bugün geldiğimiz noktada Apple firması Vision Pro başlıklarını üretti ve tüketicileriyle buluşturdu. Şu günlerde Vision Pro'da en çok izlenen içerik türünün hangisi olduğunu merak ediyorsanız söyleyelim. Elbette ki Apple'ın kendisi tarafından üretilen Apple Immersive içerikleri. Apple, Vision Pro'nun piyasaya çıkmasından bu yana birçok V R yüz seksen orijinal immersive içerik üretti ve üretmeye devam ediyor. Spor ve sanat içeriklerinin yanı sıra film endüstrisi içinde önemli adımlar atan Apple, Submerged isimli immersive içeriğiyle film dünyasına yeni bir bakış açısı getirdi.
Everything we're doing here is the first time that anyone's ever doing it. When you put on the Apple Vision Pro, it does change the way you think about creating a story.
Vision Pro'nun şu anda onlarca orijinal içeriğe sahip olduğunu söyleyebiliriz. Hatta benim bu videoyu hazırladığım şu günlerde Apple, Immersive Metallica yapımının duyurusunu yaptı. on dört adet V R yüz seksen kamerası ile çekilmiş bir Metallica konseri çok yakında bizlerle olacak. İyi güzel ama bizde Apple Vision Pro yok. Bu içerikleri nasıl izleyeceğiz dediğinizi duyar gibiyim. Maalesef Apple'ın orijinal immersive yapımlarını izlemenin şimdilik başka bir yolu yok. Ama V R yüz seksen dünyasına adım atmak için farklı bir V R başlığını da kullanabilirsiniz. Örneğin MetaQuest başlıklarda Meta T V, YouTube V R veya D O V R gibi uygulamalar sayesinde binlerce V R yüz seksen videoya ulaşmak mümkün. Eğer benim ürettiğim içerikleri de izlemek isterseniz bu saydığım uygulamalardaki kanallarıma göz atabilirsiniz. Kanallarımın linklerini açıklamaya bırakıyorum.
Peki V R yüz seksen içerik üretmek gerçekten de zahmetli bir iş midir? Gelin biraz da buna değinelim. Öncelikle V R yüz seksen kameralar bildiğiniz geleneksel kameralardan farklıdır. Stereoskopik üç boyutlu görüntünün elde edilebilmesi için iki farklı lens ile yan yana iki görüntü kaydı yaparlar. İki farklı kamera ile kayıt yapılabildiği gibi yeni gelişmeler ile birlikte artık günümüzde tek bir dual merceğe sahip özel lens kullanan kameralar da mevcuttur. Bu özel lens bir çift balık gözü merceği sayesinde kameraya hem yüz seksen derecelik açı sağlar hem de stereoskopik üç boyutlu izleme özelliği kazandırır. Geçmiş dönemde maksimum dört K veya altı K çözünürlükteki V R yüz seksen içerikleri üretilebiliyorken günümüzdeki kamera teknolojilerindeki ilerlemeler sayesinde artık minimum sekiz K çözünürlükteki içerikleri üretebilir hale geldik. Hatta çok yakın bir zamanda profesyonel içerik üreticileri ve film yapımcıları için on altı K çözünürlüğe sahip bir kameranın da satışa sunulacağını duyurmak isteriz. Bugün sizlere yeni bir video formatı olan V R yüz seksen yani Immersive Media'nın nasıl doğduğundan ve gelişen V R başlıklar sayesinde nerelere evrileceğinden bahsettik. Günümüzde insanların çoğu yeni televizyonun YouTube olduğunu söylüyorlar. Ben ise size daha fütüristik bir bakış açısı ile görsel medyanın yakın zamandaki geleceğinin Immersive V R yüz seksen içerikler olacağını anlatmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalımdaki içerikleri V R başlığınız ile izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.